Palyatif bakım nedir? Ciddi bir hastalığı olan kişiler bu hastalığın getirdiği olumsuz durumları hafifletmek, yaşam kalitesini iyileştirmek, negatif düşünce ve duyguları bertaraf edebilmek için özel bir tıbbi yardıma ihtiyaç duyarlar. Buna palyatif bakım adı verilir. Tedavi uygulanmayacak durumda olan veya tedavi uygulanmasına rağmen tam olarak iyileşemeyen hastalar ya da aileleri palyatif bakım desteği isteyebilir. Palyatif bakımı sağlayan kişi bu konuda eğitim almış hekim, hemşire ve diğer sağlık uzmanları olabilir. Ağrı, mide bulantısı, kusma, kabızlık, nefes almada zorluk, ağızdan beslenmede zorluk, uyku sorunları, mutsuzluk, tükenmişlik gibi durumlarda palyatif bakım desteğine ihtiyaç doğabilir. Palyatif bakım ekibi hastanın muzdarip olduğu durumları, hangi tedavileri aldığını, hangi ilaçları kullandığını, beklentisinin ne olduğunu öğrendikten sonra hastanın şikayetlerini azaltmak üzere bir yol belirler. Ekip çeşitli branşlarda uzman olan hekimlerle koordineli çalışabilir. Alzheimer hastaları, kanser hastaları, organ yetmezliği olanlar, yatağa bağımlı yaşayanlar palyatif bakıma ihtiyaç duyabilir. Palyatif bakım hastanın yaşam kalitesini artırdığı gibi yaşam süresini uzatabilirdi. Sağlık Bakanlığı yataklı sağlık tesislerindeki palyatif bakım merkezlerinde bu hizmeti verir. Aile hekimleri ve evde sağlık hizmet birimleri tarafından da palyatif bakım hizmeti yürütülür. Hizmet talebi hastanın kendisi veya aile bireyleri tarafından yapılabilir.